Enes Furkan Bilgiçli'nin düzenlediği Global Star Award ödül töreninden herkese merhaba. Yanımızda çok değerli konuklarımızdan bir tanesi ödül alacak. Kendisini tanıyalım. Hoş geldiniz.
Merhaba, ben Mustafa. İsviçre'den geliyorum. Müzikle ilgileniyorum.
Bu gece ödül alacaksınız.
Aynen.
Duygu ve düşünceleriniz nelerdir?
Böyle bir ortamda da bulunmaktan sevinçliyim, mutluyum. Bu kadar yani.
Heyecan var. İlk ödül mü?
İlk ödül, evet.
Olsun, problem yok. O yüzden sizi güzel halımızdan içeri uğurluyoruz. Başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
O halde Avrupa'nın en iyi çıkış yapan şarkısı diyeceğiz. Ve Furia Musti Leyla alkışlarla sahneye geliyor efendim.
Salonda mı? Furia Musti salonda değil anladığım kadarıyla. Ona da organizasyonumuz geliyor mu?
Evet, bir saniye.
Geldi.
Hoş geldiniz, merhaba.
Merhaba.
Öncelikle burada olmaktan çok mutlu duyuyorum. Çok heyecanlıyım. Enes Bey'e, Eda Hanım'a çok teşekkür ederim. İyi akşamlar dilerim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Tebrik ediyoruz.
Fotoğrafımızı verelim birlikte. Evet, şarkımızı dinliyoruz değil mi?
Dinliyoruz herhalde.
O zaman şunları ödünç alayım. Peki. Evet, bu heyecan güzel bir alkış hak ediyor. Bayağı bir heyecanlıyız çünkü belli. Mikrofon orada.
Sen benim ömrüm, aklım, kalbimin bir teksin aşkım. Bir tek seni ister aşkım, gel hep yan yana olalım. Ey benim aşkım, gel aklım şaşkın. Sen güzelimsin aslında, iyi ki varsın, iyi ki canım. Sen benimsin, sen benim. Oh, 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 oh. Vur kalbime al hislerimi, ben göstereyim gözlerimi, tut ellerimden tut ellerimi. Ben kaybettim sen de beni. Can fedadır her gün sana, yar kalbin izleri olsun bana. Bir seni yazdım bu cana, bir daha bırakmam seni asla. Leyla, gel hadi gel Leyla, sar beni sen Leyla.
Kayboldum ben, dünyam sen, her şeyim sen. Sen benim gönlüm, aklım, kalbim bir teksin aşkım. Bir tek seni iste aşkım, gel hep yan yana olalım. Ey benim aşkım, gel aklım şaşkın. Sen de benimsin aslım kanım. İyi ki varsın, iyi ki canım. Sen benimsin, sen de benim. Oh, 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 oh. Vur kalbime, al hislerimi, ben de isterim gözlerini. Tut ellerimden, tut ellerimi. Ben kaybettim, sen de benim. Can fedadır her gün sana. Yar kalbini isterim olsun bana. Bir seni yazdım bu cana, bir daha bırakmam seni asla. Leyla, gel hadi gel. Leyla, sar beni sen. Leyla, kayboldum ben, dünyam sen, her şeyim sen.
Tebrik ediyoruz.